A K P'li Zehra Taşkesenlioğlu, Nagehan Alçı'ya konuştu, "Ben diri diri öldüm." Suç örgütü lideri Sedat Peker'in iddialarının odağındaki isimlerden AK Partili Zehra Taşkesenlioğlu, suçlamalara yanıt verdi. Taşkesenlioğlu, "Ben kadın cinayetinin âlâsını yaşadım, üçüncü sayfa haberlerine konu oldum, ben diri diri öldüm," dedi. Suç örgütü lideri Sedat Peker'in ifşalarında adı geçen A K P Erzurum Milletvekili Zehra Taşkesenlioğlu, hakkındaki iddialara ilişkin açıklamalarda bulundu. Taşkesenlioğlu, cezaevindeki eski eşi Ünsal Ban ve ağabeyi eski S P K Başkanı Ali Taşkesenlioğlu ile ilgili suçlamalara yanıt verdi. Ünsal Ban'a verdiği iki virgül beş milyon dolar borç ve Ünsal Ban'ın kendisine aldığı yatla ilgili açıklamalarda da bulunan Zehra Taşkesenlioğlu, elinde bıçakla servis edilen görüntüleri sırasında kullandığı ifadelerde kendi ağabeyini kastetmediğini ileri sürdü. Taşkesenlioğlu, "Ben kadın cinayetinin âlâsını yaşadım," ifadesini kullandı. Habertürk'ten Nagehan Alçı'ya konuşan Taşkesenlioğlu, "Tek isteğim boşanmaktı Nagehan Hanım, tek suçum ondan ayrılmak istemekti. Boşanmak istediğim için tüm suçları ortaya çıkacak diye bunlar başıma geldi. Ben kadın cinayetinin âlâsını yaşadım, üçüncü sayfa haberlerine konu oldum, ben diri diri öldüm," dedi. Alçı'nın köşesinden aktardığı söyleşiden bölümler şöyle. Zehra Taşkesenlioğlu iki bin on sekizde Ekonomi Bakanlığı'nda görevli iken bir danışman grubu kurulması fikri ortaya çıkmış, Ünsal Ban'ın ismini ilk olarak öyle gördüğünü söylüyor, yani bir C V'nin üzerinde. Birbirlerini Twitter'dan takibe almışlar ve ardından Ban'dan gelen kahve daveti ile arkadaşlık başlamış. Şöyle diyor Taşkesenlioğlu, "Tek isteğim boşanmaktı Nagehan Hanım, tek suçum ondan ayrılmak istemekti. Boşanmak istediğim için tüm suçları ortaya çıkacak diye bunlar başıma geldi. Ben kadın cinayetinin alasını yaşadım, üçüncü sayfa haberlerine konu oldum, ben diri diri öldüm. otuz sene önce ölmüş babamla ilgili bile iftiralar attılar, evimde elimde bıçaklı görüntülerim yayınlandı, çırılçıplak bırakıldım. Neden bu acıları ben yaşadım?" Zehra Taşkesenlioğlu'nun elinde bıçakla ve başı açık olarak evinde Ünsal Ban ile konuşmasını Ban internete servis etmişti.
Orada,
"Lanet olsun size de kazandığınız paraya da," diye bağırıyordu Taşkesenlioğlu. Borsa manipülasyonlarından kazanılan yasa dışı paradan bahsediyordu. Sizden kastının abisi Ali Fuat Taşkesenlioğlu ve Ünsal Ban olduğu iddia edilmişti. Sordum.
orada Ünsal ve onun.
Erkek kardeşine söylüyorum. O ikisi tüm kriminal işleri yaptılar. Kastettiğim benim abim değildi, çarpıttılar, dedi.
Peki eline bıçak alma.
Raddesine gelmiş bir kadın Sedat Peker'e konu olana kadar neden boşanmaz? Bana şantaj yapıyordu, çekindim, diyor. O süreçte Cumhurbaşkanı Erdoğan ya da Emine Erdoğan'a gidip yaşadıklarınızı anlatmayı neden düşünmediniz? Diye sordum.
Şimdiki
Aklım olsa gider anlatırdım Nagehan Hanım ama evlenirken şahit yapmışım, bunları anlatmak olmaz gibi geldi, gitmedim, yanıtını veriyor. S P K başkanlığı yapan abisinin ismi ile Ünsal Ban'ın borsada manipülasyon yaptığı ve Ali Fuat Taşkesenlioğlu ile birlikte, içeriden öğrenenlerin ticareti yöntemiyle büyük yasa dışı paralar kazandığı iddiasını hatırlattım.
Bakın Nagehan Hanım, abim Nisan iki bin yirmi birde evimizi bastı, Ünsal'ın adını kullanarak insanlardan para aldığını duymuş. İsmimi masalara meze ediyormuşsun, dedi. Bir daha da konuşmadı Ünsal'la, annemin cenazesinde dahi konuşmadı. Abim ile Ünsal Ban, o kriminal borsa işlerinde ortak değil. İnanın bana. Zehra Taşkesenlioğlu boşanma sürecinde bana verdiği iki nokta beş milyon doları talep etti. Bu rakam da çok konuşuldu. Ünsal bana verdiği iki virgül beş milyon dolar, iki virgül beş milyon dolar ciddi bir rakam. Zehra Taşkesenlioğlu bu parayı nasıl ve nereden bulmuştu? Nagehan Hanım iki nokta beş milyon doları Ünsal'a ofis alması için iki bin on dokuzda verdim. O zaman T L karşılığı bugünkü gibi değildi, on ila on bir milyon T L idi. Ben siyasetin yanı sıra bir iş kadınıyım. Bu rakamları bir iş insanı verebilir.
Bakın evliliğimizde ilk
Bir sene her şey çok iyiydi, benim ayağım yerden kesilmiş gibiydi. O ruh hali ile bana, şirketini şoföre devret, zaten milletvekilisin, ilgi üzerinde, deyince bunu sorgulamadım.
Ünsal biz evlenirken,
Benim A B D'de yağlı dere yöntemi ile götürdüğüm üç virgül beş ila dört kilogram altınım var, diyordu.
Yağlı dere yöntemi
Burada bir emanetçiye bırakılıp orada başka bir emanetçinin aldığı arada iki komisyon alınıp verildiği, böylelikle yurt dışına para ve mal çıkarıldığı bir yöntemmiş.
En büyük
Hatam evlilik içinde aptal olmamdı, diyerek detaylarıyla bana Ban'ın eski eşinin ve çocuklarının üzerine aldığı mal varlıklarından bahsetti. Türkiye'nin farklı noktalarında evler, arsalar, yurt dışında çeşitli gayrimülkler. Hatta Zehra Hanım kendisiyle evliliğinin de bir proje, Taşkesenlioğlu'nun nüfuzundan faydalanıp mal ve para transfer etmek için kurduğu bir düzenek olduğunu söyledi. Eski eşi ile Ünsal Ban'ın boşanmasının bile kağıt üzerinde olabileceğini ileri sürdü ve eski eşinin hala Ban soyadını kullandığını vurguladı.
Peki ya
Sedat Peker'in iddialarını doğrulayan ve Taşkesenlioğlu'nun abisi ile görüşmesi için aracılık ettiğini ve rüşvet çarkının içinde olduğunu söyleyen Mine Tozlu Sirener. Mine Hanım'ın söyledikleri açıkçası bana inandırıcı gelmişti o süreçte. Zehra Hanım'ın söyledikleri ile Sirener'in iddiaları birbirine zıt. Ben daha önce de söyledim, kendisini Erzurum Hınıs'ta bir kez gördüm. O esnada bana telefonundan kendisini Mine Tozlu Sirener ile görüştüren Yılmaz adlı kişiden olduğunu söylediği bir WhatsApp mesajını da gösterdi. Sonra devam etti, o kadınla ilgili şimdilik susuyorum, her dosyayı teker teker açacağım. Temmuz ayında bana gelip, şerefsiz abin seni ve beni bir kadına anlatmış, dedi. Bahsettiği Mine Tozlu Sirener. Abim görevdeyken Sirener'e randevu vermemiş, başkaları görüşmüşler ama eminim birçok kişi üzerinden randevu talebinde bulundu. Abim görevi bittikten sonra görüşüyor, kadını abime Küçükçekmece savcısı götürmüş. Kadın cinayetinin alasını yaşadım, diri diri öldüm. Bunları anlatırken arada gözü dalıyor ve şöyle diyor Taşkesenlioğlu, tek isteğim boşanmaktı Nagehan Hanım, tek suçum ondan ayrılmak istemekti. Boşanmak istediğim için tüm suçları ortaya çıkacak diye bunlar başıma geldi. Ben kadın cinayetinin alasını yaşadım, üçüncü sayfa haberlerine konu oldum, ben diri diri öldüm. otuz sene önce ölmüş babamla ilgili bile iftiralar attılar, evimde elimde bıçaklı görüntülerim yayınlandı, çırılçıplak bırakıldım. Neden bu acıları ben yaşadım? Çilingir olarak kullanılmışım, şimdi geriye dönüp bakıyorum, ben çilingir olarak kullanılmışım.
Bakın size şunu da göstereyim, Nagehan Hanım, telefonundan bir WhatsApp mesajı daha çıkarıyor. Onu da buraya koyuyorum. Muğla'dan arayan bir kadın, Muğla'da Ramazan Bayramı sonrası alınan seksen dönüm yerin tapularından bahsediyor, iddiaya göre eski eşinin üzerine alınmış. Zehra Taşkesenlioğlu üç saate yakın süren konuşmamızdan sonra durup şöyle diyor, çoluğum, çocuğum yok, bir annem vardı, onu da kaybettim.
Benim öyle
Fazla bir paraya ihtiyacım yok ki Nagehan Hanım. Kendi yağında kavrulan birisiydim. Bankada iki nokta beş kilo altınım var, o kadar. İnanın, bu iki nokta beş kilo altın dışında hiçbir servetim yok Nagehan Hanım. Ama gözüm parada değil. Bana bu kadar ağır iftiraların altında kalmak çok ağır geliyor. Artık kime inanacağımı, ne düşüneceğimi bilemez hale geldim. Karşıma çıkan her kadına, acaba kocaları onlara benim yaşadıklarımı yaşatır mıydı? Bunlar neden benim başıma geldi, diye soruyorum.